Selam gençler, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar ben Tuna, bugün sizinle beraber PUBG oynuyoruz. PUBG Mobile oynuyoruz. Baya güzel oynadığımızı düşünüyorum. Win alamadık, yapamadık. Ama iyi oynadığımızı düşünüyoruz arkadaşımla beraber. Hadi isterseniz videoya geçelim dostlar. Evet, yeni açma şey geldi aklıma. Karşıda YouTuber var. 11.000 takipçisi var. Karşımızda şu anda şahıs.
Şu an yayında mıyız?
Ya, yok, şeydeyiz, kayıt.
Ve onu öldüreceğiz, bitireceğiz.
Evet, bıçak atacağız ona.
Değil mi arkadaşlar?
Yani biraz zor ama
Olsun.
yapılır.
Sona kalırsak inşallah.
En azından yeni videoya yayıncı geldi.
Abi <laughs> kanka Tuna abi Tuna abiye dedim ki aynı maça düştük, o zaman sizi yeneceğiz, saplayacağız dedi.
Aynen.
İyiymiş.
Bakacağız bakacağız, göreceğiz.
Bakacağız.
Bakacağız sonuca. Bakacağız.
Lan biri geldi buraya. Malarda Toki'den niye buraya işsiz gibi geldin? Tuna'nın yanına gitsene.
Adamı da etiketleyeyim mi videomun altına?
Ne bileyim alayım ben sana.
Adamı da etiketleyeyim, belki görür. Yorum yorum yapar belki.
E lan ben de etiketlerim yorumlara.
Ya belli ama YouTuber'ı. Beni alsan Arda, sıkıştım.
Senin atman bir şey değiştirmiyor ki. Şey, video sahibi atsa şey oluyor. Bildirim düşüyor. Sanırım, bilmiyorum.
Yorumdakiler de atsa bildirim düşüyor bu arada.
O zaman
Bana düşüyordu.
Tuna sen para kazanıyor musun YouTube'dan şu an?
yok.
Çünkü bir tane orospu çocuğuyla tartışıyordum da.
Ha. En fazla bayağı bir 1000 takipçi mi? Beğeniden de mi ne bir şey olması lazım diye hatırlıyorum. 1000 mi ne?
Aynen 1000 takipçi istiyor.
Ah.
4000 saat görüntülenme istiyor. Bende kaç? 500 saat mi ne izlenme süresi var? 4000 gerekiyor.
Oo, daha çok var. 500 yani saat izleme derken ne anlamı?
Aslında
O Gassal birini öldürdü.
şey yapabilirsiniz aslında ya. Bir tane kanala kaç saatlik video yükleyeyim mesela, boş 3-4 saatlik video yükleyeyim. Oyun oynarken onları arkada siz izleyin en düşük grafikte. İzlenme kasayım.
Okey.
Sizce yani?
Ben zaten
Arkada sesi kapatırız. Bir yandan arkada video açık olur. Valorant oynarız. Hem izlenme alırsın hem oyun oynamış oluruz.
Aynen işte ondan bahsediyorum ben de. Ben bu arada köprü tutacağım beyler, haberiniz olsun. Yerime bakın.
Ben de geliyorum zaten köprüye.
Gel gel.
ben de.
Benim gene düdük bulmam gerekiyor ya.
Oğlum ne gerek vardı diye.
Tamam, markete gitmeye üşeniyorum.
Arda ben sıkıştım. Radyon düşecek üstüme. Radyon mu radyon mu?
Radyo.
<laughs>
Bir ara buradaki gözlem evinin içine girebiliyorduk bug'la, hatırlıyor musun?
Evet.
Bu arada render aldı. Siz mi gel? Evet. Kasınca adam geliyor ya. Aslında şey render aldığı için oluyormuş o olay.
Beleş yakıt dolduruyorum ben.
Kerem ağzına bir şey attın da bir şey olur mu?
Olmaz. Arda yakıt doldursana lazım olur.
Geldim kardeş.
Unique modunda köprünün üstüne çıkıp hani şey yapıyorduk ya bir de.
Hela.
Köprünün üstüne çıkıyorduk.
Aa!
Adam
Tuna sana bir sürprizim var.
eskiye dönüyor oyun artık.
Tuna.
Efendim.
Sana bir sürprizim var.
Oyun bir de artık eskiye dönüyor. Yani eski modlar falan getirilecek. Onu biliyor muydun?
Dayı.
Ben de seni arıyordum. Sen mi geldin?
<laughs>
Tuna Gil'le oynuyoruz. Bir tane yayıncıyı kosladık. Ya aynı maça düştük.
Tamam.
Hey bak şunlarla.
Hani aşağı mı düştünüz?
He. Bıçak atacağız bunlara.
Serkan abim geldi.
He Serkan abi geldi.
Sesinden benzettim. Selamımı söyle.
Tuna selam var.
Bende de var kardeş.
Lan şey Tuna senin için ne buldum biliyor musun?
Ney?
Sence?
Abi,
Evet.
at çabuk.
Şaka yapmıştım. <laughs> Şaka. Yok öyle bir şey. Nasıl koşuyor?
Lazım çünkü lazım.
Gelin.
Lazım çünkü lazım.
Ya vurma. Vurma vurma. Tamam. Kullanmıyorum. Kullanmıyorum. <laughs> Tamam dur o zaman. Ya.
Kanka bu üst tarafta bir şey olursa yapamıyorsun. Açıkta yapacaksın. Yani şu aşağı iner misin?
<laughs> Mal çocuk.
Buraya gel. Burada lütfen çağırır mısın?
Marked a location.
Hayır.
Teşekkür ederim. Param yetmiyor. Neyse.
Ya.
Arkadaşım 3 2 tane paran var mı? 2 para. Dilenci değil.
Sıfır para var. <laughs>
Ha bende 3 TL var.
Hele.
Gel vereyim mi?
Zenginiz. Yok.
Dükkan jetonu.
Tuna aşağıya şey atsana. Roketini atsana çıkayım. Aşağıya roketini at da çıkayım.
Abi nasıl atacağım ben roketimi?
Şey. Atacaksın işte. Ya roketini aşağı. Ya oğlum bir kilo alayım bari bir el ya.
Benim de kilim yok ki.
Benim de yok. Bir kilim var şu an.
Anneanne. Aa bende roket varmış ki ben malım.
Aptal ya.
Gelirim, ettiririm, istiyorum.
Herkes bu arada buz kısmının oradan gidecek de gelin pusalım bence artık. Alan kapanacak çünkü. Buraya yatıyorsun kardeşim.
Oraya yatmıyorsun. Yeni bir yani.
Aa.
Adam var.
Adam var ha. Sakin olun botu.
Ben vurayım mı lan? Harbi ben vurayım mı? Anne tamam ya. Arda.
Bu arada kastı oyuna.
Bende niye kasmadı?
Uzakta olduğumuz için olabilir mi? Ben şuraya arabayı park ediyorum.
Tuna bende bir tane bir şey var. Bu ne? Silah mermisi mi yeniliyor bu?
Göster.
İçtim bunu.
O daha çok daha hızlı sıkmanı işe yarıyor.
Ya niye şimdi içtim ben bunu?
Bütün MG'yi alıyorsun. 990'a çekiyorsun. Bir de onu içiyorsun.
Ama elin çok güzel gözüküyor ha.
Getir onu şu köşeye bir yere koy bir de.
Marked a location.
Getir ben ayarlayayım.
Ay Allah.
Planör gidiyor.
Valla nerede?
Oh, gelen araba bak. Gelen araba bak.
O normal oğlum, o bir şey değil.
Tamam.
Hayır. Yayıncı herhalde.
Oğlum bu şey.
Yayıncı geldi lan.
Hani
Lan bak. Geldi herhalde.
sen bu önümüzden geçen arabayı mı diyorsun?
Evet. Bekle.
Ha, kanka bu arabada loot düşürüyor.
Kanka bu arabada
Bir şey değil bu.
Hı.
Lan adam yok mu bunda?
Yok oğlum.
Nasıl lootladın? Neden?
Bunda loot düşüyor, bak göstereyim.
Nasıl lootladın?
Bak.
Şimdi maça girdik. Dedim ki ben bu adam dedim
Aa!
Mal ya.
ben.
<laughs> Kanka ya ne olur kaldır bakayım.
<laughs> Mal çocuk Arda.
Bunların işte loot düşüyor. Bunu patlatırsan sonunda.
Ay araba geldi.
Aa, adam geldi. Arda senin öleceğin zamana
Sokma sokma.
Canları yok, canı yok, canı yok, canı yok. Kanka canı yok, sıkın. Ay sizin ben.
Kanka sakın gitme.
Canı yok.
Kanka sus.
Öldü ki oğlum sen. Seni kaldırma var mı lan?
Yok. Var var.
Lan oğlum adam öldü lan. Tutun kaldırın lan.
Please recall me.
Birini çekti herhalde. Yani
Aa gelenler olur. Tuna Tuna gelin tuna.
Orospu çocuğu Gassal.
Helal lan.
Ya. Gassal öldürdü ya.
Yanlışla baygın çektim. Bu adam vururken baygın çektim. Oha! Nasıl oldu lan?
Mermi bitti, bir dakika. Uy.
Helal be.